Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere internetten para kazanacağınız yepyeni bir sistemden bahsedeceğim. Ve ben de 3 kere çekim yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çekim yapmadığım hiçbir sistemin tanıtım videosunu çekmiyorum dostlar. Açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Ardından böyle bir sayfa gelecek. Buraya telefon numarası, ardından elde etmek dedikten sonra telefon numaranıza gelen kodu giriyorsunuz. Sorun çıkmıyor. Ardından da şifre ayarlıyorsunuz. İki kere girdikten sonra şimdi üye olun diyorsunuz arkadaşlar. Ve karşınıza bu sayfa gelecek. Tekrar yenileyelim. Gördüğünüz gibi sistem 26 Ekim'de piyasaya girdi. Yani kullanıma açıldı. Ve davet başı 1 TL verilmeye başladı arkadaşlar. İlk açıldığı zamanlar böyle bir şey yoktu. Ve ben de o yüzden tanıtım videosunu çekme kararı aldım. Mesela davet ettiğiniz üyeler ise yatırım yaptığı zaman, yani cihaz aldığı zaman 30 TL ödül alabiliyorsunuz dostlar. 50 TL almak için kaydolun diyorlar. Kaydolduğunuz zaman 50 TL bakiyeniz yükleniyor arkadaşlar. Cihaz olarak cihazla sizlere günlük kazanç sağlıyor. Yatırımsız çekim tabii ki var arkadaşlar. Yatırımsız çekim olmayan hiçbir sistemi paylaşmıyorum. Burada minimum para yatırma 200 TL, minimum para çekmede 150 TL olarak belirtilmiş. Sorusu olanlar da gruba gelip Telegram gruplarından sorabilirler arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi benim bakiyem 13.81 kuruş. Burada arkadaşlar bugünlük kazancım 28 TL, kumülatif gelir 342 TL arkadaşlar. Nasıl oldu bu? Anlatayım. Burada arkadaşlar 500 TL'lik bir ürün var. Ben bunu satın aldım. Gördüğünüz gibi zaten satın alındı diyor burada. Bu da bana günlük olarak 24 TL kazandırıyor. Yani saatlik 1 TL kazandırıyor arkadaşlar. Her neyse. Diğer bölümlere gelelim. Burada bunlar level cihazlar arkadaşlar. Level cihazlara bakmayın. Gelin burada üst düzey ürünler kısmına. Üst düzey ürünler VIP 1 ve kazançları daha fazla. Aynı şekilde fiyatları da aynı arkadaşlar. Ayrıca çekim yaparken %15 yerine %12 kesinti yapılıyor arkadaşlar. Yani daha uygun. 100 lirada 3 lira oynuyor yani. Her neyse. Burada VIP 1 cihaz. Bu size diyor günlük diyor 200 TL aldığınız zaman günlük 13 TL kazandıracak diyor. Yani yaklaşık 10 günde 130 TL eder. 20 günde 260 TL eder arkadaşlar. Yani 15 günde vesaire ana paranız çıkıyor. 500 TL'lik ürün aldığınız zaman ise günlük 28 TL. 1000 TL'lik ürün aldığınızda 59 TL günlük kazandırıyor. 3000 TL'lik cihaz ise 179 TL kazandırıyor. Ve benim gözüme çarpan en iyi güncellemeden biri, şu ana sayfaya gelelim. Burada teslimat adresi ekleyin gerekli diyor. Burada da okuduğunuz gibi 180 gün sonra geri gönderilecek ürün hakkında. Yani aldığınız cihaz 180 gün sonra ana parası iade edildikten sonra sizlere buraya posta adresini yazıyorsunuz. Mesela bu Eskişehir bilmem ne bilmem ne.
O adrese isim, soyisim, telefon numarası yazdıktan sonra kaydettiğinizde geliyor arkadaşlar. Öyle bir güncelleme getirmişler. Bu da çok güzel olmuş. O yüzden de videosunu çekmek istedim. Mesela geldiniz buraya. Normal ürün kısmından bir Xiaomi Redmi 10C bu telefon arkadaşlar. Elimdeki telefon aynısı. Bunu aldığınız zaman 3000 TL'ye o 180 gün sonra ana parası çıktıktan sonra sizin evinize ücretsiz bir şekilde geliyor arkadaşlar. 5000'lik cihaz açılmamış. 10.000'lik, 30.000'lik ve en alttaki neymiş? 100.000'lik cihazlar daha açılmadı arkadaşlar. Onlar da ileriki zamanlarda açılacağını söylediler. Burada dediğim gibi VIP ürünlerden almayı unutmayın. Şimdi bu sistemin yatırımsız kazanç bölümüne gelelim. Arkadaşlar davet ettiğiniz kişi başına şurada da söylediğim gibi 1 TL kazanıyorsunuz. Minimum çekim 150 TL. İlk 50 TL bonus. Hatta şuradan gösterelim. Tekrar gelelim ana sayfaya. Burada cihazın kısmına bastığım zaman benim iki tane cihaz çalışıyor. 500 TL'lik ürün almıştım. Burada 50 TL'lik ürün günlük olarak 1 nokta, yani 2 TL kazandırıyor diyelim. Günlük olarak 2 TL kazandırıyor. Ve sonrasında gelip buraya davet kodunu kopyaladıktan sonra arkadaşlarınıza gönderdiğinde burada gördüğünüz gibi 91 kişi davet etmişim. İkinci seviye, üçüncü seviye diye ayrılmış. Burada bugün 2 kişi davet etmişim. 2 TL gelmiş. Yani 100 kişi davet ettiniz 200 TL. 200 kişi davet ettiniz 200 TL arkadaşlar. Yani kişi başı 2 TL'den kazanıyorsunuz. 1 TL'den. Burada ekip üyelerim cihaz almış. Toplamda kişi başı 30 TL'den 150 TL bakiyemde eklenmiş. Davet bonusu, benim takımım vesaire bu bölümlere de bakarsınız arkadaşlar. Burada benim kısmına gelelim. Benim kısmında teslimat adresi ekleyin, onu söylemiştik. VIP seviyesi açıklaması, VIP'lere göre gelir kısmı vesaire çekim kesintisi de var arkadaşlar. Söylediğim gibi VIP cihazlardan almayı unutmayın. Daha az kesinti oluyor çekim yaparken. Sonrasında gösterebilecek diğer şeyler. Burada tüm ürünlerin gelir karşılaştırması. Gördüğünüz gibi ilk 50 TL ürün bedava zaten. O günlük size aylık 50 TL kazandırıyormuş. O bir cepte. 200 TL'lik ürün aldığınızda 11, yani pardon 13 TL kazanıyorsunuz. 500 TL'de 28. Dediğim gibi arkadaşlar VIP'lerden alın. Level 2'ler hem daha az kazandırıyor hem de kesintilerde daha çok kesinti yapıyor. VIP'ler en iyisi. Burada arkadaşlarını davet etmek hakkımızda vesaire. Arkadaşlarınızı davet etmek bölümüne geldiğimiz zaman dediğim gibi davet başı 1 TL kazanıyorsunuz. Ve yatırımsız çekim için 150 TL'ye ulaştığı zaman anında çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. Bakiye değişiklik kaydı. Para çekme bölümüne geldiğimiz zaman da burada gördüğünüz gibi çekim yaptığım şeyler var. 266 TL, 164 TL, 200 TL çekmişim. Diğer çekim yaptığım şeyler de iptal olmuştu. İlk IBAN yanlış girdiğim için. Hesap bölümüne gelelim. Burada da gelirler eklenmiş. VIP geliri. Dediğim gibi saatlik 1 TL bana zaten geliyor. Aldığım 500 TL'lik üründen vesaire vesaire takım gelirleri, VIP gelirleri de ekleniyor böyle. Tekrardan yenileyim sayfayı. Aynı şeyler devam ediyor. Şu anda bakıyorum 13.81 kuruş arkadaşlar. Para çekme bölümüne gelelim. Burada da hem USDT hem dolar şekilde çekim yapılabiliyor arkadaşlar. Hem USDT yani hem dolar hem de IBAN ile çekim yapılabiliyor. Para çekme tutarı vesaire giriyorsunuz. Şifreyi girdikten sonra hatta buradan nereden bakabiliyoruz? Eklemek için tıklayın bölümüne geldiğinizde buradan kartınızı ekleyebiliyorsunuz. Sonrasında gösterebilecek başka bir şey var mı diye bakıyorum şöyle arkadaşlar. Cihazın bölümünü zaten gösterdik. Nasıl para kazanır kısmına gelelim şöyle. Burada da ürün gelirleri, davet gelirleri, nakit ödüller, sonrasında takım komisyonları burada gördüğünüz gibi. Mesela benim level 1 var %6, VIP level 2 %7 komisyon vesaire ayrılıyor. Mesela siz diyelim ki VIP 5 aldınız, %10 komisyon kazanıyorsunuz her davet ettiğiniz arkadaştan. Kurallar bu şekildeydi. Aktivite kısmında aynı bu şekilde. Takım ayrıntıları vesaire de buradan bakabiliyorsunuz. Ana sayfaya gelelim tekrardan şöyle sizlerle. Burada Telegram grubuna gelip sorunlarınızı sormayı unutmayın bu arada. Onu sakın kaçırmayın. İndirmek app dedikten sonra da işte uygulamayı indirip oradan daha kolay bir şekilde giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde girdiğiniz zaman sürekli şifre tekrar girmek gerekiyor. Kaydedip daha da kolay yapabilirsiniz. Ayrıca şu sağ taraftaki 3 çizgiye bastıktan sonra da burada ana ekrana ekleye bastığınızda ana ekrana ekleyip sorunsuz bir şekilde sürekli giriş çek yapabilirsiniz. Burada müşteri servisi, Telegram grubu, kanalı vesaire onlara da gelmeyi unutmayın. Oradan sohbet muhabbet edebilirsiniz. Sorunlara karşılaştığınızda onlara yazabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmında yine aynı şekilde benim kendime ait Telegram kanalım ve Telegram grubum var. Referans gruplarım vesaire var. Onlara da gelmeyi unutmayın. Her türlü sohbet edebiliriz. Yeni sistemler paylaşıyoruz arkadaşlar. Genellikle yatırımsız veya yatırımlı fark etmez. Hani uzun vadeli gidecek sistemleri paylaşıyoruz arkadaşlar. Siz de gelip orada muhabbet edebiliriz. İstediğiniz hani karşınıza çıkan güzel sistemleri de paylaşabilirsiniz. Büyük bir aile olup kazanmaya devam ederiz yani arkadaşlar kısaca. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izleyenler aşağı inip bir yorum atarsa çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.